Herkese merhaba arkadaşlar, TMS Game'e hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar santrafor önerileriyle karşınızdayız. Çünkü iki tane arkadaşımız istemişti. Bandralı seksen milyonluk istiyordu. Semih kardeşimize altı yüz milyonluk. Bu iki videoyu bir yaptık. Ve bugün arkadaşlar altı yüz milyonlukla seksen milyonluk oyuncuları önereceğiz. Yeni etkinliğimiz de geldi. Onun da onlar bulduk oyuncuları zaten birkaçını. Şimdi arkadaşlar genel olarak şöyle baktığımızda ben şöyle bir gene göre gitmek istiyorum. En alttan en yukarıya gideceğim karışık olarak. seksen milyonluk arkadaşımız için ilk baştaki önerilerimiz olur büyük ihtimal. Yani genleri düşük olur. Şimdi Fernando, Fernando Torres var arkadaşlar. Fernando Torres'in şöyle bir baktığımızda elli üç milyona, hatta elli altı milyona yüz birlik kartını alabilir bu seksen milyonluk isteyen arkadaşımız. Hem yirmi milyon cebine kalır. Şöyle baktığımızda hızlı bir isim. Sağ ayaklı, beşe dört zayıf ayağı var. Şut gücü yüz, hızı da yüz arkadaşlar. Gayet de alınabilecek bir oyunculardan bir tanesi elli altı milyona. Hem de yüz bir gen. Bir diğer isim Abraham var arkadaşlar. Abraham'a da baktığımızda şöyle mağazada. Abraham'ın altmış sekiz milyona yüz ikilik kartını alabilir. Hatta altmış dört milyon şu an iki kişi satıyor. Abraham'ın şutu Fernando Torres'e göre biraz düşük. Hızı da düşük. Yani beşe üçte zayıf ayağı var ama gene önem veriyorsa alabilir. Dribbling iyi. Ama bence Fernando Torres mesela daha mantıklı burada almak için. Bir diğer isim Müller arkadaşlar. Müller'in de şöyle bir baktığımızda altmış yedi milyona yüz ikilik kartı şu anda maalesef yok. Belki on yedi milyon daha biriktirir. Hatta bir on beş milyon daha biriktirirse doksan beşlik kartını alabilir. Şu anda hafiften yükselişte yüz üçlük Müller'in. Müller'in şutu iyi. Hızı birazcık düşük. yüz üç şutu var arkadaşlar. Şöyle bir genel bitiriciliğine baktığımızda uzaktan şut doksan altı, bitiricilik yüz sekiz. Bitiricilik yüz sekizmiş. Gayet iyi alınabilir. Hem de yüz üçlük kartı. Ben Fernando Torres'e de bakmak istiyorum. Bitiriciliğine bitiricilik yüz yedi gayet iyi. Hemen hemen yakınlar. Hem gen istiyorsa hem şey istiyorsa alabilir. Şimdi bir diğer isim Correa var arkadaşlar. Angel Correa. <clears throat> Correa'nın şu anda seksen bir milyonun yüz bir genlik kartını alabilir. Şu anda bayağı yükselişti çünkü yeni gelen etkinlik. yüz dört hız, yüz üç hız, yüz dört hız, yüz üç şut var arkadaşlar. beşe dört zayıf ayağı var. Gayet güzel bir isim. yüz yedi şutu var. yüz iki uzaktan şutu var. Hızlanma da yüz beş, gayet şu an alınabilecek bir adam. Hafiften de yükselişe geçiyor. Aslında almanız şart bence. Baksana direkt yükseliyor yani. Erkenden alabilirsin dostum, onu söyleyeyim. Van Basten var arkadaşlar. Van Basten'a baktığımızda şöyle dok-, maalesef seksen altılık hatta doksan milyona doksan dokuzluk kartını alabilirsin. Şu anda düştü. Hızı birazcık kötü, zayıf ayağı yok. Hızı, şutu da yüz dört, şutu fazla arkadaşım. Bitiricilik yüz sekiz olduğu için birazcık fazla. Ama bence tavsiyem Angel Correa daha mantıklı burada. Şimdi diğer isimlerde şöyle hızlı hızlı bakmak istiyorum onları da. Solskjaer var. Solskjaer'in otuz yedi milyona yüz üçlük kartı var. Şöyle yüz üç hız ve yüz beş şut var. Bu da aslında alınabilecek bir kart, hem de yüz üçlük. Göğü var. Bu Göğü zaten çoğu kişi arkadaşımıza beleş vermişti. elli dört milyon aynı şekilde yüz üçlük kart alınabilir. yüz yedi şut, yüz altı Şut yüz yedi hız var. Bu aslında alınabilir. Ben kullanmıştım bir ara. Şu an en bence alınabilecek bu. Hatta yüz ikilik kartı kırk üç milyon, bunu alabilirsin. Şu an en büyük bence alınabilecek olan bu kırk milyona, hem yarı fiyatına. Özellikleri çok iyi. Şöyle bir baktığımızda elli iki milyonu yüz üçlük Tevez de var. Bu da yüz bir hız, yüz beş şut. Bu da alınabilir. Ama bence arkadaşım sen Google'dan yana kullan miktarını. Hem de yüzlük alabilirsin. Sanchez'e baktığımızda Sanchez'in de yetmiş altıya yüz ikilik var. Hatta tam seksene yüz ikilik var. Hızlı, şutu biraz geride ama hızlı bir oyuncu. Hızlı adam arıyorsan alabilirsin. Hem de sol ayak dostum. Yani bunda hep bütün özellikler var. Bu hızlı forvet. Birazcık hızlı şeyi düşük, şutu düşük. Diogo Jota da hızlıydı arkadaşım, onu da söyleyeyim. Hızlı, şutu da iyi. Bence bu isim de alınabilir. beşe beş zayıf ayağı da yok. seksen iki milyona yüz birlik alınabilir. Ha, Güvo'nun bence en mantıklısı buradan kırk bir milyona bak, satılan satılıyordu, satılmıyor artık. Alınabilir, beklenebilir. Evet, şimdi altı yüz milyonluk önerilere geldiğimizde altı yüz milyonluk önerilerde çok fazla öneri var ama ben direkt şöyle bir hemen başlayayım istiyorum. Şimdi Kontana'nın yüz altılık kartı alınabilir hem de üç yüz milyona. Yok, biz Kontana'yı daha önceden kalma herhalde, yok. Kontana'yı eklemeyelim. Şimdi düşündüm. Şimdi bu adama gelip dört yüz milyon buradan Dalglish almak, hız şut. Bunlar bizim önceden kalmış yüz birler. Ha, belki S B O normalde kalabilir. Şu Dalglish'te ikisi sonradan kalma. Şöyle altı yüz milyon S B O'nun yüz beşlik kartı var. yüz yedi şut, yüz beş hız, beşe beş zayıf ayak yok. yüz ikide dribbling. Bu alınabilecek bir kartlardan bir tanesi dostum altı yüz milyon için. Şimdi bu birinci önerimiz. Van Nistelrooy var. Van Nistelrooy'a da şöyle baktığımızda üç yüz yirmi milyona, yani yarı yarıya neredeyse senin yüz yedilik kartını alabilirsin. yüz yedi şutu var. Hızı da yüz bir. Aslında alınabilecek bir oyuncu. yüz on beş bitiriciliği var gördüğün gibi. Hani üç yüz milyona full altı yüz milyon santrafora yatırmaktansa yarısını buraya yatırabilirsin. Tabi bunlar bir seçenek. Biz önerilerimizi yapalım. altı yüz milyona yüz yedilik, yani beş yüz yetmiş beş milyona Wöhler var. Wöhler'in hızı çok iyi, şutu da çok iyi. dörde beş zayıf ayağı var. yüz on üç bitiricilik, şut gücü yüz on dört gördüğünüz gibi. Hızlı bir forvet. Wöhler de alınabilir. Şimdi asıl önemli olan kısım burası. Bence buralardan bir tanesini seç. Çünkü niye de soracaksın. Şöyle baktığımızda altı yüz yirmi sekiz milyona yüz yedilik Francesco var. Francesco'nun yüz altı şutu var. yüz beş hızı var. Dribbling de yüz altı. Gayet iyi alınabilir bir oyuncu bu da. Ama şimdi bunlar yüz yedi, şu adama gelirsek altı yüz milyon, bunun yüz sekizliğini alabilirsin. altı yüz altmış sekiz milyon birazcık daha biriktirip yüz sekizlik Sanchez alabilirsin. Sanchez hem hızlı hem şutu güzel hem de dribbling yüksek bir oyuncu. Gördüğün gibi yüz dokuz, yüz beş bitiricilik var. Yani birazcık daha bekleyip Sanchez'in yüz sekizlik kartını alabilirsin. O da olmaz diyorsan Crash şu anda bir indirimde, bir yükselişte. Crash'ın yüz altılık kartı altı yüz yirmi beşe, altı yüz seksen sekiz, hatta altı yüz elliymiş şu anda. altı yüz elli milyona yüz yedilik Crash da var. Crash'ın şutu yüz on bir. Hızı sadece düşük ama şut da bayağı iyi arkadaşlar. Bitiricilik adamı arıyorsan tamamıyla yüz on yedilik bu adam alınır.
Diğerleri hızı iyi. Evet, son iki adam arkadaşlar. Drogba. Drogba'ya baktığımızda Drogba'nın yedi yüz on bir milyonla yüz yedi genlik kartı var. Bu birazcık fazlaya kaçıyor. altı yüz yirmi yüz altılık kartı var. yüz on şut. Bunun da şutu bayağı iyi. Bitiricilik yüz on yedi. Bu da alınabilecek bir oyuncu. Şu Eto'yu da bilerek ekledim. yüz üçlük adamlar bulmak çok zor. O yüzden bu adamın yani Eto yüz dörtlükleri göstermek için ekledim. sekiz yüz milyon anca alınabilir ama çok hızlı ve çok bitiriciliği yüksek bir oyuncu. Birazcık daha bekleyip Eto'da alabilir. Ama bence Crash ama hızı düşük. Bitiricilik yüksek arıyorsan Crash ya da Sanchez olabilir.